İkizler için nasıl bir yıl geliyor?
Evet, bir kere ikizlere geçmiş olsun demek üzereyiz. Ay düğümleri ikizler yay hattını terk etmeye hazırlanıyor.
Hı hı.
Ocak sonunda tamamen boğa akrep aksına yerleşmiş olacaklar.
Artık rahatlarlar mı? Mars ikizler transitine kadar belki.
E, bayağı e, rahatlayacaklar ilk altı ay. Şöyle e, bir kere eğer yanlış içindeyseler insanlar, tutulmalar çok zorluyor gerçekten. Ama onların öyle bir büyüme, gelişme dönemleri ki yeni bir hayata başlamak, eğitime başlamak, şehir değiştirmek, yer değiştirmek, ülke değiştirmek, vizyonlarını geliştirmek. iki bin yirmi üç sonuna kadar kendini en çok geliştirecek burç bir kere İkizler Burcu. Kesinlikle öyle ve doğru insanlarla, ruh eşleriyle iki bin yirmi ikiye devam edecekler. Ama tabii ki olay burada bitmiyor. Mars iki bin yirmi ikinin Haziran'ından iki bin yirmi üçün ilk iki ayına kadar onları çok etkileyecek. Şimdi böyle söyleyince benden hiç hoşlanmıyorlar biliyorum. Ya sen de ne yaptın, hiç mutlu olamayacak mı? Bu burçların hepsi söylüyor tabii bunu. on iki burcun on ikisi de söylüyor. Ama ne söyleyeyim çocuklar, yalan mı söyleyeyim? Mars bir burca girdiği zaman o burcun sahiplerini yorar, efor sarf ettirir. Mars akrepte mutlu musun bir akrep olarak?
Yok, hiç mutlu değilim.
Terazideyken mutlu muydun?
Ki sen beni çok uyardığın dönemler oldu. Özellikle Mars Koç'tayken daha önce uyarmıştım ve retroya girdiğinde uyarılarını dinlemeyip ağzımın payını almıştım. Ee, şimdi Mars Akrep'te de evet aslında çok da mutlu değilim. Terazide de değildim.
Yoruyor. Terazide zaten olamazsın.
Mars Yay'ı bekliyorum ben bir tek. O belki.
Mars yayda biraz daha rahatlatır, iletişimdir, işte sosyal medyadır, yakın çevredir uğraşır tabii.
Hı hı. Mars Yay, Mars Oğlak iyi olabilir.
Ama Mars bir burca girdiği zaman, sen akrep olduğun için bu arada bunu söyledim. O burcun sahiplerini böyle dört nala koşturuyor. Koşturmak önemli değil, güzeldir. Hareket etmek, koşturmak. Fakat Mars aynı zamanda dürtüsel insanları size çekebilir. Kavgaları ve tartışmaları size çekebilir. Yani biraz yorucu. Eğer dürtüsel olmazsanız, size her taş atana dönüp niye bana taş atıyorsun diye peşine düşmezseniz, ki gerçekten size bir saygısızlık yapıyorsa elbette ki bunun hakkınızı arayacaksınız. Ondan bahsetmiyorum ama gerekli gereksiz polemiklere girmezseniz, enerjinizi boşuna sarf etmezseniz çok güzel kilo verebilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Olumlu anlamda böyle çalışır. Spora başlatır, birdenbire ikizler bakmışsın iki bin yirmi üçe tığ gibi girmiş. Ondan sonra sporu hayatına yer etmiş, yerleştirmiş. Belki bir takım estetik dokunuşlarla daha kendini güzelleştirmiş, özgüveni yerine gelmiş. E ama olumsuz anlamda da Mars çok kavga ettirir, çok tartıştırır, çok yorar. Sizin bir mücadele sarf edeceğinizi gösteriyor. Bazıları mesela anne olabilirler, kadın olan ikizler. Hamilelik süreçleri biraz yorucu geçebilir. Özellikle hamile olarak girecek olanlar varsa şimdiden söylüyorum, yaz başından itibaren hamile olanlar var ve olacaklar var. Sonbahar aylarında mesela ekstra dikkat etsinler. Çocuklarıyla ilgili aşırı derecede koşturabilirler. Aşk hayatları onları biraz yorabilir. Dolayısıyla İkizler Burcu için bu uyarıları yaptıktan sonra Jüpiter'in balığa geçmesi, onların da bir ünvan sahibi olacağını, iş ve kariyer konularında çok güzel fırsatlarla karşılaşabileceklerini, Jüpiter-Mars karesinin tetiklendiği yaz, sonbahar vesaire dönemlerde biraz anne, baba, aile büyükleri ve kariyer planlarıyla ilgili Onları aşacak durumlar olabileceğini, yoracak durumlar olabileceğini de gösteriyor. Abartılı gösterişler yapmazlarsa, mutedil giderlerse, uyarılarımı dikkate alırlarsa e, sorun olmadan ya da en az sorunla atlatabileceklerini düşünüyorum. altı on iki akslarında tutulmalar var Jüpiter Balık burcunda. Ya işleri değişiyor, ya yeni bir işe başlıyorlar, ya ek bir işe başlıyor. Ama bu yaptıkları işi eğer sağlam ele alırlarsa tanınma ihtimalleri çok yüksek. Bir de onlara tavsiyem, Kasım iki bin yirmi birden itibaren iki bin yirmi üç sonlarına kadar gizli düşmanlıklara, arkadan dönen oyunlara, sağlıkla ilgili konulara ve işle ilgili konulara ekstra dikkat etsinler. Bu doğru, bak benim altı on ikiden geçerken birçok gizli düşmanlık hakikaten yaşadım.
Evet, e, özellikle sağlık sorunları da yaşadın.
Sağlıkta yaşadım. İnşallah siz yaşamazsınız ama tedbirli olun. Sağlığınızı ön plana alın. İş hayatında sinsirellalara dikkat edin ve arkanızı kollayın. Ama başarı vaat eden bir dönem. Onlar da daha böyle iki bin yirmi üçten itibaren daha da oh başardım, diplomamı aldım veya işte ödülümü aldım diyebilecekler.
Evet, şimdi yengeçlere geçelim o zaman. Ben de çok değişmişim bak. Hiç aşk meşk sormaz oldum artık, farkında mısın?
Ama, ama ikizler ruh eşlerini bulabilirler. Ruh eşleri de onları uğraştırabilir.
Hmm.
Yani ruh eşini bulacak burçlardan birisi de ikizler.
E, ikizler çok fazla uğraştırdıkları için şimdi onlar uğraşsın biraz o zaman.
<laughs> Ya gömüyorsun. Sen keşke astrolog olsan gerçekten ya. Sen de ayrı bir bakış açısı katarsın astrolojiye. <laughs> Vallahi gömüyor yani. Özgürce gömüyor.